Merhaba arkadaşlar, em kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte em nasıl em neydi onun ismi em, em nasıl arkadaşlar em, em aboneliklere bakılır arkadaşlar, em onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buraya verdiğim linki e, em kopyalıyorsunuz arkadaşlar, hemen yapıştırırım. Arkadaşlar hemen em yapıştırdık. <clears throat> Bekliyoruz arkadaşlar. Em bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuza like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Real Team Live yazıyor arkadaşlar. Hemen bir saniye bekleyelim. <clears throat> Hemen reklamı geç diyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar e, şey e, bir tane bir şey var. E, böyle şey gibi, ne onun ismi arkadaşlar. E, Em telefon çaldı. E, buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen. E, buraya kanalınızın e, ismini yazıyorsunuz hemen. Böyle. E, X. Arkadaşlar yazdık bakalım. E, yirmi üç aboneymişiz arkadaşlar. E, görebiliyorsunuz arkadaşlar böyle. E, bu videoyu beğendiyseniz e, hem aşağıdan like atmayı hem kanalıma abone olmayı unutmayın. İsterseniz videomuzun sonuna gelelim ve kendinize bakın ve hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.